Apple, iPhone kullanıcıları için iOS on sekiz nokta üç güncellemesini resmen yayınladı. Bu güncelleme, hem performans iyileştirmeleri hem de yeni özelliklerle dikkat çekiyor. İşte iOS on sekiz nokta üç ile gelen tüm detaylar. Apple, iOS on sekiz nokta üç ile kullanıcı deneyimini daha akıcı hale getirmek için performans iyileştirmelerine odaklandı. Daha hızlı açılan uygulamalar, daha stabil bir işletim sistemi ve pil tüketimini optimize eden düzenlemeler bu sürümde öne çıkıyor. Özellikle eski iPhone modellerinde performans artışı sağlanıyor. iOS on sekiz nokta üç, kullanıcıların cihazlarını daha fazla kişiselleştirebilmesi için yeni araçlar sunuyor. Dinamik kilit ekranı ile daha fazla özelleştirme seçeneğiyle, kilit ekranına animasyonlu temalar ve etkileşimli widgetler eklenebiliyor. Canlı aktivite geliştirmeleriyle spor etkinlikleri ve teslimat takibi gibi canlı aktivite özelliği, daha fazla uygulama desteğiyle genişletildi. Mesajlar uygulamasına eklenen yenilikler, iletişim deneyimini geliştirdi. Gelişmiş sesli mesaj filtreleriyle gelen sesli mesajlar, artık yapay zeka destekli transkript özelliğiyle otomatik olarak metne dönüştürülebiliyor. Anlık tepkiler ile sohbet sırasında mesajlara daha hızlı tepki verebilmek için yeni animasyonlu emojiler ve ifadeler eklendi. Apple, kullanıcı gizliliğine verdiği önemi iOS on sekiz nokta üçte bir kez daha gösteriyor. Güncelleme ile gelen yenilikler, gelişmiş uygulama izinleriyle uygulama izinlerine eklenen ayrıntılı kontrol, hangi uygulamanın hangi veriye eriştiğini daha net bir şekilde görmeyi sağlıyor. Safari'ye eklenen yeni güvenlik protokolleri, çevrimiçi tehditlere karşı daha güçlü koruma sunuyor. Siri, iOS on sekiz nokta üç ile daha akıllı hale geliyor. Siri'nin yeni dil tanıma özellikleri, çok dilli kullanıcılara daha iyi hizmet sunuyor. Yeni kişisel asistan modu, kullanıcı alışkanlıklarına göre önerilerde bulunuyor ve günlük görevleri daha verimli hale getiriyor. Apple, iOS on sekiz nokta üç ile birlikte popüler emojilere yenilerini ekledi. Çevreye duyarlılığı ve kültürel çeşitliliği vurgulayan yirmiden fazla yeni emoji kullanıma sunuldu. iOS on sekiz nokta üç güncellemesini cihazınıza yüklemek için, Ayarlar, Genel, Yazılım Güncelleme menüsüne gidin. Güncelleme bilgilerini inceleyin ve İndir ve Yükle seçeneğine tıklayın. Cihazınızın şarjda ve Wi-Fi bağlantısında olduğundan emin olun. Apple, iOS on sekiz nokta üç ile hem kullanıcı deneyimini iyileştirmeyi hem de güvenliği artırmayı hedefliyor. Yeni özellikler ve geliştirmeler, iPhone kullanıcıların cihazlarından daha fazla verim almasını sağlayacak. Güncellemeyi henüz yapmadıysanız, hemen yükleyerek bu yeniliklerden faydalanabilirsiniz. Sizin favori iOS on sekiz nokta üç özelliğiniz hangisi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.